Yürüyüşe mi Matmazel? Güle güle.
Adnan Bey, artık bu evde kalmam mümkün değil. Yıllardır sizi hiçbir şey beklemeden sevdim. Yanınızda olmak yetiyordu bana. Bir gün sevgimi fark edeceğinizi ümit ettim hep. Şimdi yanınızda başka bir kadını görmeye tahammül edemeyeceğimi anladım. Anneleri tarafından bana emanet edilen çocuklarınıza her bakımdan yetersiz gördüğüm bir kadının annelik etmesine şiddetle karşıyım. Bugün Nihal'le konuşmamı istediğinizde o kadını çok sevdiğinizi gözlerinizden okudum. Ve artık ümit edemeyeceğimi anladım.
İnanmıyorum sana. Eğer bunu gerçekten o yazdıysa elinde mücevher tutuyorsun demektir.
O yazmış. Yazılanları bir okusanız dehşete düşersiniz.
<laughs> Okuyacağım tabii. Fotokopilerini çektin mi?
Şimdi çektireceğim. Matmazel gelmeden mektubu yerine koyarım.
Tamam, dikkat et.
Tabii efendim.
Hemen gelecek misiniz?
Peyker'e kısa bir süre uğramam lazım. Galeriye çağırdı, sonra hemen geleceğim.
Tamam efendim. Bihter Hanım'a şimdilik bir şey söylemiyorum.
Sakın ben gelmeden kimseye gösterme.
Merak etmeyin.
Büyük bir ikramiyeyi hak ettin. Artık kaç maaş olacak mektubu okuyunca karar vereceğim.
Teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın.
Gidebiliriz.
Peki efendim.
Vay vay vay. Matmazel'e bak sen. Her bakımdan yetersiz olan bir kadın ha?
Adnan Bey'e de aşkını ilan ediyor bir yandan.
Zavallı.
Bihter Hanım'a söyleyecek misiniz?
Dur bakalım duruma göre. Sen sakın kimseye belli etme bir şey.
Hiç yapar mıyım?
Aşağıdakilere hele hiç. Laf arasında ağzından kaçar falan sakın.
Böyle bir şey mümkün değil. Merak etmeyin.
Aferin Katya, çok güzel bir iş başardın.
Teşekkür ederim efendim.
Al bak, o elbise de senin olsun. Sağdaki mavi olan. Çok beğeniyordun sen onu.
Gerçekten bana mı vereceksiniz?
Al güle güle giy.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bu da ekstra ikramiye.
Ne gerek vardı?
Uzatma, üstümü değiştireceğim. Sen de bir keyif kahvesi getir bana hadi.
Başüstüne efendim.
<sighs> Bu savaş ilanıdır Matmazel de Courton. <laughs>
Kahve içeriz değil mi?
Ben almayayım.
Sizlere yapıyorum.
Benimkini çalışma odasına getir. Kusura bakmazsanız yarınki görüşme için biraz çalışacağım.
Rica ederiz. Kusura bakmak ne demek? Çalış sen. Biz de Nihal'ciğimin piyanosunu dinleriz.
Bugünkü dersi özellikle akşama bıraktık.
Matmazel yeni notalar almış bugün.
Korkmayın, hepsi Nihal'in rahatlıkla çalacağı parçalar.
E hadi hep birlikte müzik odasına. Sizinim ben birazdan geliyorum. Hadi halacığım.
Firdevs Hanım, buyurun siz de.
Bravo. Teşekkür ederiz canım.
Gerçekten çok güzel çaldın.
Ben de mest oldum.
Siz nasıl buldunuz Matmazel?
Yeni parçaları hiç alıştırma yapmadan çalan biri için mükemmel.
Uzman görüşü önemli.
Aman rica ederim. <laughs>
Müsaadenizle. Ben kalkayım artık. Bihter'cim biraz gelir misin canım? Bir şey konuşacaktık hani yemekten sonra demiştin.
Tamam.
Nihal'cim tekrar teşekkürler canım.
Benim için zevkti.
Biz de yukarı çıkalım, ne dersiniz?
Evet, biraz da bilgisayarda oyun oynayalım.
Bizi almayalım canım.
Çok güzel oyunlarım var.
Canım benim.
Ya ben aşağıya bir bakacağım. Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne istiyorsun benden? Yeter artık.
Çok değil, sadece sözüme değer vermeni istiyorum.
Bıktım senin saçmalıklarını dinlemekten.
Ben de senin için uğraşmaktan hiç bıkmayacağım ama... Önce ben sana Deniz Hanım konusunda dikkatli ol dedim mi demedim mi? Onu söyle.
Oyun mu oynuyoruz?
Sen sırf bana inat olsun diye onu savundun mu savunmadın mı?
Ay yeter. Ver bakalım neymiş o?
Senin ne kadar saf olduğunun ispatı al da gözünle gör.
Adnan Bey, artık bu evde kalmam mümkün değil. Yıllardır sizi hiçbir şey beklemeden sevdim. Yanınızda olmak yetiyordu bana. Bu...
Matmazel'den Adnan Bey'e sevgilerle.
Bir gün sevgimi fark edeceğinizi ümit ettim hep. Şimdi yanınızda başka bir kadını görmeye tahammül edemeyeceğimi anladım. Anneleri tarafından bana emanet edilen çocuklarınıza her bakımdan yetersiz gördüğüm bir kadının annelik etmesine şiddetle karşıyım. Bugün Nihal'le konuşmamı istediğinizde o kadını çok sevdiğinizi gözlerinizden okudum. Ve artık ümit edemeyeceğimi anladım. Ne duruyorsunuz burada?
Firdevs Hanım bir şey ister diye bekliyorum.
Siz inin aşağı. İsterse çağırır.
Yıllardır bir şey beklemeden sevmişmiş. Ne sabırlıymış değil mi? Hala sabrediyor. Hala senin yerine geçeceği günü bekliyor. Bir ümidi olmasa durur mu? Kazık kadar çocukları bahane ediyor. Kalkan olarak kullanıyor sana karşı. Ay seni de yetersiz buluyormuş, şuna bak. Adnan'a bunu işliyor her fırsatta. Gizli gizli dolduruyor, haberin yok. Başka şeylerle o kadar meşgulsün ki kadın burnunun dibinde kocana cilve yapıyor. Farkına varmıyorsun. Ya da böylesi işine geliyor, bilemiyorum artık.
Nereden buldun bunu?
Bu aslı değil, fotokopisi. Sana göstermek için çektirdim.
Epey uğraşmışsın. Bunu senin yapmadığını nereden bileyim?
Canım, kabul edemiyorsun değil mi? Haklısın, ben de olsam edemem.
Nereden buldun sen bunu diyorum.
Boş ver, önemli mi?
Matmazel'in odasına soktun Katya'yı, orada buldun değil mi? Eli nerelere uzanıyor senin? Benim evimde köşe bucak karıştırıyor musun her yeri? Ne hakla, hangi cesaretle? Sen sandığımdan çok daha tehlikelisin anne. Gerçekten korkmaya başladım senden.
Bırak şimdi beni. Matmazel'in gerçek yüzünü gördükten sonra ne yapacaksın onu söyle.
Bilmiyorum. Ama senin istediğini yapmayacağım kesin.
Matmazel gönlündekileri söküp atamadıktan sonra sen o mektubu yırtmışsın, neye yarar aptal?